Merhaba değerli izleyiciler. Kanal altmış sekiz Televizyonu haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Aksaray'da Cumhuriyet Halk Partisi öncülüğünde Eğitim İş, Genel Sağlık İş, KESK ve Eğitim Sen'in katılımıyla bir Mayıs Dayanışma ve İşçi Bayramı kutlamaları gerçekleştirildi.
Dayanışması. Parasız eğitim, parasız sağlık, parasız eğitim, parasız sağlık.
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber ya hiçbirimiz!
Alkışlar. İşimiz, ekmeğimiz, alın terimiz, ülkemiz için insanca bir yaşam, demokratik, tam bağımsız bir Türkiye için bir Mayıs'ta meydanlardayız. İşçi sınıfının uluslararası birlik mücadele ve dayanışma günü olan bir Mayıs'ı bu yıl çok ağır bir ekonomik krizin ve derinleşmiş bir enflasyonun ortasında karşılıyoruz. Bu yıl bir Mayıs işçi sınıfının birlik mücadele ve dayanışma günü kutlamaları iktidarın ekonomik, siyasi, sosyal ve kültürel sömürüsünün en üst noktaya ulaştığı döneme denk gelmiştir. Maden ve maden sahalarındaki iş cinayetleri ve depremlerde binlerce insanımıza mezar olan rant düzeni gündemin en üst sıralarındadır. Mevcut iktidarda ülke işçiler için mezarlığa dönmüştür. İktidara geldiği günden bu yana en az otuz iki bin dokuz yüz seksen dört işçi iş cinayetlerinde yaşamını yitirmiştir. Ülkeyi yirmi iki yıldır yöneten iktidar ve Cumhur İttifakı yeni Türkiye politikası tamamen yolsuzluk ve yoksullukla ön plana çıkmıştır. Saat takan, belediyelerde halkın parasıyla saltanat odaları kuranlar, sayısız maaş alan bürokratlar ile garantili ihaleler ile vergi indirimlerinden faydalanan beşli çeteler ülkenin kaymağını yemektedirler.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Cumhur İttifakı yalnızca gelir dağılımında değil, işin vergi adaletsizliğinde de tavan yapmıştır. Saray rejimi işçilerin yüzde on beşle başladıkları vergi dilimi basamaklarını önce yüzde yirmi ardından yüzde yirmi yediye ulaşacak şekilde düzenlemiştir. Alım gücümüz enflasyona ezdirilirken K D V, Ö T V, gelir vergisi, vergi dilimleri derken maaşlarımız erimektedir. Emekçilerin gelir dağılımındaki Artan açlık, yoksulluk, siyasi muktedirlerin her yerden fışkıran lüks ve şatafatlı yaşamları gizlenemeyecek noktaya gelmiştir. Emekçilere yönelik tam anlamıyla soygun çarkı kurulurken saray ve çevresi ile yandaşlara servet akıtılmaktadır. Omuz omuza olmak, umuda destek olmaktır. bir Mayıs'ta alanlarda olmak, enflasyona, zamlara, faizlere, adaletsiz vergi dilimlerine, döviz kurundaki artışa karşı olmaktır. bir Mayıs'ta alanlarda olmak, ülkedeki bütün çalışanların güvenceli, kadrolu ve insanca yaşayabilecekleri bir ücret seviyesinde çalışmalarını istemektir. bir Mayıs'ta alanlarda olmak, bu ülkeye emeğini veren ve alın terini dökenlerin yaşlılığında onurlu bir yaşam sürmesine destek olmaktır. bir Mayıs'ta alanlarda olmak, emeklilikte yaşa takılmak istememektir. bir Mayıs'ta alanlarda olmak, geleceğimizin ve çocuklarımızın layık, demokratik bir hukuk devletinde yaşamasını istemektir. bir Mayıs'ta alanlarda olmak, ülkeyi yaşanmaz bir hale getirip bu acı tabloyu oluşturup üzerine de itibardan tasarruf olmaz diyerek hiçbir lüksünden ödün vermeyenlere karşı artık yeter demektir.
Yaşasın sınıf dayanışması!
Birleşik Kamu İş Konfederasyonu ve Eğitim İş Sendikası olarak bu umut ve inançla daha mutlu ve umutlu yarınların güneşi emekçinin ellerinde doğacaktır. Kamu kurumlarına arpalık, emekçileri köle gören yöneticilere karşı, zulme ve sömürüye karşı bir Mayıs Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü'nde tüm emekçileri ezilenlerin haklarını haykırmaya çağırıyoruz. Yaşasın Birleşik Kamu İş, yaşasın Eğitim İş, yaşasın bir Mayıs. Teşekkür ediyorum.
Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu, sağanak yağıştan etkilenen bölgelerde incelemelerde bulundu.
Aksaray'da etkili olan sağanak yağış hayatı olumsuz etkiledi. Sağanak yağışların görüldüğü alanlarda incelemelerde bulunan Vali Mehmet Ali Kumbuzoğlu vatandaşlarla görüştü. Vali Yardımcısı İl Özel İdare Genel Sekreteri Hakan Kılınçkaya, İl Afet Acil Durum Müdürü Kadir Çelik, İl Tarım ve Orman Müdürü Necdet Demir ile merkeze bağlı Kutlu Köyü'nü ziyaret eden Vali Kumbuzoğlu, afetten etkilenen bölgeleri yerinde inceleyerek köy muhtarı Yüksel Tevatır ve vatandaşlarla görüştü. Vatandaşlara geçmiş olsun dileğinde bulunan Vali Kumbuzoğlu, yaşanan sağanak yağışlar nedeniyle bölgesel bazda hasarların oluştuğunu, tarım arazileri ile bazı meskenlerde su baskınlarının meydana geldiğini ifade ederek zarar tespit çalışmalarının ilgili müdürlüklerce başlatıldığını bildirdi. Vali Kumbuzoğlu, kısa ancak etkili yağan sağanakla beraber ani su baskınlarının meydana geldiğini, bölgeye sevk edilen AFAD ve diğer birimlerin hemen çalışma başlattığını söyledi.
Aksaray Belediyesi'nden dikkat çeken sosyal deney.
Aksaray Belediyesi Basın ve Yayın Müdürlüğü bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'ne özel hazırladığı sosyal deney oldukça dikkat çekti. Sosyal deneyin konusu olarak yoldan geçenlere gece gündüz demeden şehir genelinde titizlikle çalışan belediye işçileri yerine süpürge ve el arabasıyla temizlik yapar mısınız sorusu yöneltildi. İlk başta şaşkınlıkla karşılanan bu isteğe her vatandaş olumlu yanıt verdi. on beş Temmuz Milli İrade Meydanı'nda belediye işçilerinin yerine geçen vatandaşlar süpürgelerle meydanda temizlik yaptı. Çok sayıda izlenme ve beğeni alan o görüntülerde vatandaşlar süpürge, kürek ve el arabaları ile meydanı süpürdü. İşçi bayramına dikkat çekmek aynı zamanda da günlük hayatta şehrin bir noktasında görev alan temizlik işçilerinin çalışma koşullarını anlamaları için yapılan sosyal deneyin ilerleyen saatlerinde vatandaşlar süpürgeleri tekrar işçilere teslim etti. Belediye işçilerinin yerine temizlik yapan elli altı yaşındaki Bayram Erdoğan, "Birçoğumuz farkında değiliz ama temizlik işçileri şehrimizin görünmeyen kahramanları. Yaz sıcağında olsun, kış soğuğunda gece gündüz demeden çalışıyorlar" dedi.
Aksaray Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Bekir Kayan, çiğ süt fiyatlarını değerlendirdi.
Yeni açıklanan çiğ süt fiyatı bir Mayıs itibariyle geçerli olacak diye söylendi. Tabii açıklanan fiyat on dört bin altı yüz elli lira. Yani e, biz bu rakamları zaten üzerinde veriyorduk. Üretici kurtarır rakamlar değil zaten. E, U S K'nın açıkladığı fiyat çok geriden geliyor. Yani üreticiye biz daha önceden e, verilen kaç aydır zaten e, bu fiyatların hep üzerinde bir e, fiyatla üreticiye e, ödemeler yapıyoruz. Tabii burada açıklanan fiyat e, enflasyon rakamlarına göre değil konuşuluyor ama yani üretici maliyetlerine göre üretici, gerçek üretici maliyetlerini yansıttığını ben düşünmüyorum. Çünkü gerçek üretici maliyetleri e, neredeyse e, on yedi liraya on sekiz liraya yaklaştı. Üretim maliyetleri on altı ile on sekiz arasında kullandığı e, ürüne göre değişiyor. Tabii bunun yanında da e, en az bir yüzde on, yüzde yirmi e, kar payı korsan üreticiye refah payı koymak gerekiyor. E, süt fiyatının on dokuz yirmi lira gibi e, şu anki mevcut fiyatta e, hiç alakası yok. on dokuz yirmi lira gibi bir rakam olması gerekiyor. Maalesef e, üretici, hani tarih tekerrürden ibaret derler ya. Yine e, işte bu süt fiyatları çok o, geç verildiği için e, üretici bir dönem hayvanlarını kestirmek zorunda kaldı. E, şimdi aynı şeyleri tekrar yaşamak istemiyoruz. E, biz üreticiler olaraktan e, üretime katkı sağlamak, e, üretmek, hani dışa bağımlılığı e, azaltmak istiyoruz. Ama maalesef e, U S K'nın açıkladığı fiyat e, çok gerilerde kalıyor. Normalde e, bu fiyatların e, iki bin yirmi üçte olması gerekiyordu. E, şimdiki fiyatlarda dediğim gibi on yedi on sekizlerde açıklanması gerekiyor ki üretici ayakta durabilsin. E, bu yüzden e, U S K'nın açıkladığı fiyatın e, bence hiçbir hükmü yok diye düşünüyorum. E, bizim e, sanayicilerle e, anlaştığımız fiyatlar zaten e, belli. Yani e, bunun daha üstündeki bir fiyatlar. E, gerçekten e, tekrar e, yani U S K'yı ben e, şiddetle kınıyorum. Yani böyle bir fiyat açıklama, açıkladıkları için. Çünkü üreticiyi öldürmeye yönelik bir fiyat. Olmaması gereken bir fiyat. E, bu üretici de e, hani biz konuşuyoruz her zaman. Eli nasırlı, sabahın saat beşinde altısında kalkıp da o sütü sağmak, o, onu e, işlevli hale getirebilmek için üreticinin çektiği sıkıntıları biz bizzat yaşayaraktan da e, kendimiz üreterekten de biliyoruz. E, hani bu fiyata hak etmiyor üretici.
Peki başkanım, süt eksiği var mı? Süt sıkıntısı yaşıyor musunuz? Piyasada çiğ süt kolay bulunabilen bir şey mi?
Şu anda <clears throat> tabii e, arzda e, daralma vardı. Bundan dolayı fiyatlar ister istemez yükselmişti. Yılbaşından sonra fiyatlarda bir e, gevşeme oldu. Bu da e, e, hayvanların doğum yapması neticesiyle e, fiyatlar bir şey sütler biraz e, yükselme kaydetti. Buna bağlı olaraktan fiyatlarda biraz gevşeme oldu ama Haziran ayında tekrar e, ben toparlayacağını düşünüyorum. E, buna bağlı olaraktan da bazı fırsatçı sanayiciler var. E, süt bırakmalara kalktılar. E, özellikle e, bazı sanayiciler var. Ha, bunun yanında e, iyi niyetli sanayiciler de var mı? Var. Yani dengeyi kurmaya çalışıyoruz. Üreticiyi mağdur etmeye kalktılar. Fiyatları kırabilmek için düşürmeye çalıştılar. Ama diğer bazı sanayiciler de e, bu fiyatların dengeli gidebilmesi için, üretimin sürdürülebilir olması için ha, gerekli tedbirleri, önlemleri e, onlar da sağ olsunlar aldılar. E, burada biz e, üretici açısından dengeyi kurmaya çalışıyoruz. Üreticinin kazanması için hani e, elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz, yapıyoruz da.
E, tabii bu memleket bizim, üretmek gerekiyor. E, üretmeden e, olmaz. E, yani tüketim toplumu olmaktan çıkmamız gerekiyor. Maalesef e, toplumumuzun çoğunluğunu tüketim toplumu haline getirmeye çalıştılar. E, ne olursa olsun bizim üretmemiz gerekiyor ki hani bugün e, dış ülkelere bağımlı kalmayalım.
Üreticilikte azalma oldu mu peki başkanım?
Geçmiş dönemlerde üreticilerde e, müthiş bir çıkış oldu. E, üretimden kopmalar oldu. Zaten üretimden kopan insanlar e, geri o ortama gelmiyor. E, biz devletimizden istediğimiz şu, yani tarım politikasını e, sürdürülebilir hale getirmek. E, yani bugün iki lira kazanıp yarın e, bir lira zarar etmek değil. Sürekli kazanacaksak e, elli kuruş kazanalım ama bir sürdürülebilirlik olsun. Biz onu istiyoruz. Bunun sağlanması gerektiğini, yani planlı bir üretim olması gerektiğini istiyoruz. E şimdi e, süt para kazanırken herkes hayvancılığa geliyor. Süt para kaybetmeye başladı mı, kazanmamaya başladı mı herkes hayvancılıktan çıkıyor. Gerçekte yapan insanlar bu sefer mağdur oluyor. Hani ben daha önceki konuşmalarımda da söyledim. Aslında süte bir kota gelmesi gerekiyor. Yani bir üretim şeklinin planlanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, giriş çıkışların bu kadar e, kolay olmaması gerektiğini düşünüyorum. Daha önce de işte pancar üretiminde kota uygulandı. İlk başta herkes itiraz etti ama sonra sistem rayına girince e, gerçekten e, olması gerektiğini e, düşündü insanlar. Şu anda da mesela memnunlar yani üretimden, e, kotanın gelmesinden. E, mesela devletin geldiği yeri geldiğinde devlet destekleri bazen yetersiz kalıyor. Bunlar da e, üretici şey yaptığında, e, nasıl diyeyim, zarar ettiğinde o destekleri daha fazla vermesi gerektiğini düşünüyorum.
Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.